Herkese merhaba, ben aliveingames.com'dan Evrim.
Herkese selamlar. Ben de Murat. Hiç benzemiyoruz ama <laughs> ben Murat, bu da Evrim.
<laughs> Nazocan Murat abi. Evet, şu gördüğünüz pembeli ablamız şu anda Murat abi.
Evet. Siyahlı kızıl saçlı olan ise Evrim. Evrim kumaş mı eksikti? Niye? Niye yeterince giyinemedin?
Şey abi, parasızlıktan daha bu 5 level eşyası.
Ha?
5. seviyede bu kadar kumaş hakkı var bu gariplerin.
Öyle mi? Ha.
Yani ya savaş,
Ondan diyorsun mümkün olduğunca az.
yani savaşta kılıç darbesi yanlışlıkla şu düğümlerden bir tanesine gelirse direkt düşer zaten bu kıyafet.
Yani yani zaten yani kıyafet varmış gibi diyemeyeceğim.
Ya öyle tehlikeli bir kıyafetin içindeyiz.
Daha çok üzerini siyaha boyamışlar gibi gözüküyor. Yani bu nasıl bir kıyafettir ya?
Gerçi bir ara öyle bir şey de var değil mi?
Bir-
Hani mankenler falan fotoğraf çektirmişti abi. Biliyor musun onu?
Nasıl? Boyanık mı?
Hani kıyafet varmış gibi duruyor ama aslında çıplaklar, boya var.
Aha. Yani muhtemelen işte sen de öyle bir şeysin.
Ben de öyle bir şeyim büyük ihtimalle. Çok tehlikeli durumlardayız.
Evet. Scarlet Blade arkadaşlar oynadığımız oyunun ismi. Böyle
Ücretsiz, çok büyük bir boyutu yok. Idea Games yayınlıyor.
aha,
Bu da ilk bakış tadında bir <laughs> oyuna dalış.
oyuna dalış olacak. Bu dünyanın bir özelliği var. Daha doğrusu bu oyunun bir özelliği var. Bu oyunda erkek karakter açamıyorsunuz. Açtığınız bütün karakterler kadın karakter değil mi Evrim?
Öyle bir de ben şeyi merak ediyorum. Sen hiç erkek NPC gördün mü?
Hayır, erkek NPC de yok. <laughs> Yani bu oyunda sadece kadınlar var ve enteresan bir de başka bir olay daha var. Sanıyorum 90-60-90 ölçülerine sahip olmayan da bu oyunda alınmıyor oyuna.
Doğmuyorlar onlar hiç abi. Onlar özürlü sayılıp kesiliyorlar direkt.
Yani
Gömülüyorlar.
evet. Evet. Öyle bir dünya ki bu bütün kadınlar 90-60-90.
Harbiden hepsi yalnız 90-60-90 ve bu ablalar çok da iyi dövüşüyorlar. Az sonra skill efektlerini falan da göreceksiniz.
Yani Evrim abi, sütyenin kaydı.
Evet. Kaydı mı? Ay onu ay ay. Ayı çekmeyin.
Güzel.
O bile yok ki abi.
Ya şimdi bir şey söylemek istiyorum. Tamam. Erotizm hayatın içinde tamam anlıyoruz. Tamam var. Da yani bu kadar da sömürülmemesi lazım ya galiba.
Var derken göğüslerini kameraya sokman da çok şeydi abi.
Benim göğüslerim ha, senin kameraya mı girdi?
Aynen.
<laughs> Kusura bakma.
<laughs> Tam böyle <laughs> hani atıp döndün yani, öyle söyleyeyim.
Yani abartmamak lazım biraz ya artık. Tamam güzel seviyoruz da. Bu ne ya?
Abi erkek olmayan yerde kadınların hepsi 90-60-90 olsa ne olur yani?
Ne olur? Bir de şimdi bunlar insanlığı kurtarmaya çalışıyorlar bu oyunun hikayesinde. Ulan kalmışsınız tek başınıza. İnsanlığın neresini kurtaracaksın?
Evde kalmış kız kurları böyle bir dünyada yaşıyorlar.
Ya.
Peki biz gelelim oyuna. Bakalım nasıl görevler varmış, neler yapılıyormuş. Dediği gibi evrimin ilk bakış tadında olacak. Benim bir karakterim vardı aslında 10 level ama beta kapalıdan açığa geçerken silmişler onu. Neyse, önemli değil. Şimdi anam ne yaptın? Capture West Pine var, oraya mı gidelim?
Gidelim. Evet. Hem ha, oraları alacağız galiba.
Hadi bakalım.
Bastım, ben gidiyorum.
Basınca zaten otomatik olarak istediğiniz yere gidiyor ama yol takip de çok çok kötü yapılmış.
Otomatikman gidiyorsunuz.
Böyle saçma sapan yerlerden dolanabiliyor bazen. Böyle bir ilk başta bir 20 metre geri gidiyor. Ondan sonra dönüyor. <laughs> Aşağı tekrar inmeye başlıyor ama yani engel yok ortada.
<laughs>
Dümdüz yolda yapıyor bunları. Ama olsun. 90-60-90 sonuçta.
Evet, 90 60 90 varsa sıkıntı yoktur. Bu arada NPC'lerde tutun görebileceğiniz bütün insanlar hepsi yani 90 60 90 ve hepsi böyle patlayacakmış gibi kıyafetler giyiyorlar.
Yani zaten biliyorsun bu dünyadaki en önemli şey madde silikonmuş. Yani silikon basmaktan <laughs> silikon kalmamış evrim.
Evet. Mesela nasıl işte bizim dünyamızda altın değerli, altın az bulunuyor.
Ha, burada silikon.
Burada da silikon değerli yani çok tüketildiği için.
Geldik geldik.
Ha, burada mı?
Ha işte şunlar.
Bu arada şöyle bir güzellik var. Artık oyundan da biraz bahsedecek olursak.
Evet.
Arkadaşınızın öldürdüğü aynı takımdaysanız size de geliyor.
Benim karakterim uzaktan ateş eden bir karakter ama şimdi tam olarak klasını hatırlayamadım. Evrim ise yakın
Benimkisinin de şeyleri var abi. Wolverine Dagger'ları var. Çok büyükler. Şöyle aşırı büyük.
Zaten oyunda her şey aşırı büyük olduğu için
Aynen, çok aşırı büyük. Ya ben normalde bu aşırı şeyleri severim. Hoşuma gider. Aşırı efektler.
bana bile fazla geldi diyorsun.
Ama bu biraz şey ya fazla geldi. Bir de hani grafiksel olarak da açıkçası 2013'te doyurmuyor, öyle söyleyeyim.
Yani bir şey var yalnız hoşuma giden bir şey. Görev alma, görev verme diye bir şey yok. Görev tamamladığınız zaman bir böyle telsiz mesajı gibi bir şey geliyor.
Rising Force'daki sistem.
Ondan sonra ona basıyorsunuz. Hiçbir yere gitmeye gerek yok. O bitince diğer görev direkt yine telsiz mesajı gibi geliyor. Hop hemen yandaki yere yapacağınız şey ekleniyor. Basıyorsunuz, kadın koşmaya başlıyor zaten.
Ya işte sana dediğim gibi daha demin dedim ya işte Rising Force'a benziyor diye.
Evet.
O yönlerden falan bayağı benziyor.
Hı. Yani ama güzel bir sistem. Benim hoşuma gidiyor. Yani uğraştırmıyor abi. Şimdi bunu görevi döndürmek de vardı yine ta geldiğimiz yere gidip. Kesintisiz olarak devam ediyorsun.
Gerek yok. Yani çok saçma. Hani bu kadar teknolojiksin ama konuşmak için yanına gidiyorsun falan.
Firefly West Point değil mi?
Zaten saçma. Şeye uymuyor yani.
Atmosfere uymuyor. Bu kadar teknolojik silahların varken konuşmak için yürümen, kuş gönder bari yani.
Ha yani. Hemen lazım. Firefly West Pines'a gidelim mi?
Aha. Oradan devam edelim kırmızılardan ya.
İyi.
Öbürü zaten
Başka bir bölgeye gidecek.
başka bir bölgeye atacak büyük ihtimalle. Şu anda zaten Enesya'dayız. Enesya Hills'e atacak bizi. O neredeymiş?
Ha, o da zaten oradaymış bu şey.
Ha, az sonra gidiyoruz zaten ya.
Evet, böyle fütüristik bir dünya gördüğünüz gibi.
Yapa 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 gidiyoruz.
Garip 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 yaratıklar şey yapıyor.
Mesela şuradaki grafik güzel. Aha bak görevi bitirdik üsttekini.
Uçuyor.
<laughs> Nereye gittin ya? Ha, buldun mu yaratığı?
Ha.
Bayağı da büyükmüş ha. Evet. Bundan 4 tane daha keseceğiz.
Bunların tabii bu dünya şeyde bu dünyada bir de evrim, yani silikon çok değerli.
Gel ileride var.
Meslek olarak da bel fıtığı doktoru falan çok önemli. Çünkü bunları taşımak kolay değil.
Taşımak, evet. Çok iyi tespitlerim var Murat abi.
Yani taşımak ve koşmak ve savaşmak yani zor, kolay değil.
Tebrik ediyorum seni. Neredesin ya? Ha. Kaç tane oldu senin?
<coughs> 3-5 ya aynıyız zaten. 4-5 oldu. Şunu da alınca bitecek.
Aynı değiliz işte. Sen benden fazlasın.
Niye ya?
Uzaklaştım ya o yüzden herhalde.
Ha, öyle mi oldu?
Ha, senin bitti şu an değil mi?
Benim bitti evet.
Benim bir tane daha kesmem gerekiyor. Onu da şöyle hallettik. Görevler güzel ama değil mi sistem? 5 tane kes hemen geç abi yani.
Ya evet onu diyorum, şey kesinti yok yani. Direkt aksiyon devam. Bitti mi? Paketle al şeyini, ödülünü, ondan sonra öbürüne geç.
<laughs>
Paketle al ödülünü, öbürüne geç.
Hadi devam.
Fast Ring Lupis. Hadi bakalım.
Alanlar da güzel.
Bak nasıl gidiyor görüyor musun?
Gördüğünüz
Zigzag çizerek gidiyor. Halbuki bomboş yani.
görüntüler güzel. Harbiden ya şey o. Yola dönüyor, kendi rotasına giriyor, rotadan devam ediyor.
Evet. Heh, şu aslanları geberteceğiz. Yani biraz skill'lerden bahsedersek çok enteresan bir skill'e şu an için rastlayamadım ama tabii ki düşük seviyemiz var şu anda.
Ya şu ana kadar gördüğüm skill'ler hep klasik bas vursun.
Fakat klasik skill'ler evet yani
Ha belki destekçi karakterlerde heal skill'leri falan mevcuttur büyük ihtimalle.
farklı olabilir. Ama yani o konuda herhangi bir şey yapmak için erken şu anda. O yüzden çok da yapmamak lazım.
Ya erken ama hani
Çünkü 30. 40. level'a geldiğinde çok farklı şeyler oluyor olabilir.
çok da açıkçası ben beklemiyorum ya. Hani o yönden bir devrim yapabilecek bir oyun değil yani. Diğer oyunlarda ne varsa bunda da o vardır büyük ihtimalle.
<coughs> Diğer oyunlarda olmayan çok şey var be Evrim.
Ya tabii ki o mesela
<laughs>
diğer oyunda yani 4 kişilik Göğüs ihtiyacı bunda bir karaktere sığdırılmış durumda.
Yani biz Tera'ya diyorduk abartmışlar biraz falan diye.
Ya Tara da abartmış. Bu artık hepten.
Ha bu yani artık bunun üstü zaten 18 artı olur yani.
Bitirmiş. Yerlere sermiş olayı. Dağıtmış.
Bunun üstü yok.
Ya işte Kabolt. Aa! Aa şeye bak.
<laughs> Neye? Aa,
Ne güzel be. Bizi de al.
biz de istiyoruz. Tek tekerlek,
<laughs> Tek tek teker yapalım.
tek tekerlekli motosiklete biniyordu kadın.
O değil ha. Bence bu oyun şey subliminal mesaj içeriyor. Illuminati full komple.
<laughs>
<laughs> İnsanları gayleştirmek için.
Ne bulsak koydular diyorsun.
<laughs> Aynen. Bence o yüzden yapmışlar. Bu oyunlara gelmeyin. Game of America bunların hepsi <laughs> falan dermişim şimdi. Abi bu insanlar çok şey ya, bu Illuminati'ciler. Çok garip insanlar. Çok acayip şeylere takıyorlar.
Değil mi? Her şeyde Illuminati arıyor.
Evet.
Illuminati arıyorlar.
Nereden neyi buluyorlar ya? Manyaklar ha bildiğin. Of.
Vay be, şehre geldik.
Aynen şehir güzel ama değil mi? Tam Rising Force'u andırıyor bana ya bildiğin. Ben bir de bakıyorsun ben oynuyormuşum bu oyunu. Bak robot da var. Ha bir de bizim robotlarımız var.
Olabilir. Niye olmasın? Öyle mi? Tabii ama yok şu anda bizde.
Ha, şu anda yok. Onu unutmayalım. Bak robotu iyi gördük. Ben bu oyunu oynarım ya Murat abi. Ben fikir değiştirdim. Oyunu kötüleme bundan sonra.
<laughs>
Çok pis bozuşuruz. Rising Force'tan sonra aha
Yok canım, oyun güzel. Oyun süper. Oyun harika.
Rising Force'tan sonra bana gayet iyi geldi yani.
Yani daha çok bana daha çok elbise şeyi versinler, seçeneği versinler mesela, değil mi?
Bu arada bak şu anda şey yaptık.
Mesela şu anda benim karakter tamamen arka taraf tamamen cıbıldak.
Murat abi ben bir şey yaptım. Bir yere tıkladım.
Neye tıkladın?
O gelen kağıda tıkladım, bir yere gittim ben. Vallahi.
Kaptana mı geldin?
Bilmiyorum, tıkladım daha nereye geldiğini de bilmiyorum. Ben şey çıkacak diye tıkladım.
Guard ne?
Aa ne oldu be?
Guard Captain Carl. Ona mı gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun ya? Hakikaten koşturuyorsun ortada.
Aa, ben ne olmuş? Sen de mi tıkladın?
Ben tıkladım, aldım onu, konuştum onunla. Gel hadi.
Ha dur. Dur ben de ona bir gideyim. Ben şimdi sen tıklamadın ben tıkladım zannettim.
Ha, ha, yok yok. Alalım onu da ondan sonra şey yapalım. Bir iki tane daha görev yapalım bakalım.
Evet. Uzatma abicim uzatma.
Adamda iki tane görev var ha.
Ha, aldım ben.
Şu
Tamed Broadcast yapalım.
Short Range Portal diyor. Bunu kullanalım mı?
Nereye gidelim? Short Range Portal Travel to Communication Tower'a gidiyor ya. Orada bol konuşma var muhtemelen. Şu iki tane şey
Bence de öldüreceğimiz yaratıklar orada.
kill görevini yapalım.
İyi de öldüreceğimiz yaratıklar orada olabilir.
Bırakalım. E tamam, zaten gider o zaman oraya.
Çok uzun sürer ama belki.
Tamed Broadcast. Bastım ben, bakalım ne yapacak.
Oo, gel gel. Haritadan bakılıyor.
Ne oldu?
Gel, çok uzak.
E
Gel ışınlanalım gel.
nereden ışınlanacağız?
Short Range Portal'a tıkla. Haritada gösteriyor tam olarak nereye gideceğini. Ben baktım uzun baya. Short Range Portal'a tıkla. Sinir.
Hatun bulamıyor benim yolu. Heh. Nerede şey? Short range?
Ha şurada. Tıkladım ben Communications Tower. Gittim.
Nereden tıkladın ya? Ben nereye tıklayacağım?
Ben gittim abi.
Ben bir şey bulamıyorum. Heh. Gördüm, tamam. Communication Tower'a mı gittin?
Hı hı. Geldin sen de işte. Hadi bakalım.
Şimdi mi basacağız?
Ha şimdi basalım gidelim.
Zaten hemen yandaymış ya.
Ha bunlar işte hadi. Dalalım.
Sen skill aldın mı? Hiç yeni skill?
Skill almadım ama mevcutları güçlendirdim yani. Ha onu da buradan gösterebilirim. Aa yeni bir skill var. Aa skill. Bir dakika. Bir dakika abi. Hangisini açsam ki ya? Vay koşu hızımı yükseltiyormuş bak. Koşu hızı skill'lerini çok severim. Aldım.
Ben niye alamıyorum acaba? Level kaçsın sen?
Bu ne be? Altıyım ben şu an.
E bende neden yok acaba?
Gelsene bakayım sana da verebiliyor muyum acaba? Ha güya koşu hızım yükselmiş de. Hep hikaye bunlar. O skill point'i geri verin lan bana. Bak battle kısmına tıklarsan burada da PvP'si var herhalde oyunun.
Tamam. Addicted Marines'e gidiyorum ben. Mercenaries'e gidiyorum.
O da burada zaten.
Nerede işte? Tamam, bastım gidiyorum.
Beraber keselim. Neredesin? Ya ne var oraya gittin?
Kritik vuruyorum ha. Kritiğin efekti de güzelmiş.
Oo, senin ellerde kollarda ne var öyle ya?
Sana diyorum ya işte aşırı büyük diye. Gel dur bakayım, belki sana hız veririm, gel. Bir dur bir dur. Ay kendime verdim yine. <laughs> Sana tıkladım, kendime verdim.
<laughs>
Artı çok yavaş. Gel şurada bir tane var.
Oo, critical.
Kritik güzel değil mi? Kaç tane oldu senin?
Şu anda sonuncusu.
Ha benim de aynı. Tamam bitti. Hadi şu görevleri de verelim.
Verdik miydi?
Bu şekilde de bitirebiliriz herhalde.
Burada da bir şey düştü bak. Heal mı bu, ne bu?
Pot mu düştü acaba? Alamıyorum yalnız ha. <laughs> Tıklanmıyor.
Evet. Bu oyun aksiyonu biraz hızlı. Ondan sonra gördüğünüz gibi yalnız aşırı derecede dolu serverlar. Ciddi dolu yani.
Evet, çok dolu. Gerçekten
Duyan gelmiş, duyan gelmiş.
reklamı az yapılmasına rağmen çok dolu.
He.
Herkes herhalde bayan dolu bir oyun nasıl olur acaba diyerekten bir girmiş.
Evet.
Boyutu da çok büyük değil.
Evrim şöyle bir uzağa gitsene.
Ne?
Şöyle bir uzağa doğru gitsene.
Gittim.
Hadi koşup birbirimize zıplayıp havada göğüsleri çarpıştıralım.
Tokuşturalım diyorsun. Dur o zaman. Şöyle hadi.
Haydi.
Haydi.
Koş.
Hay.
Woo!
Ne oldu ya?
İçimden geçtin.
<laughs> Aa! Koş abi. Biraz geç bas ya.
Evet.
Hadi.
Yine mi? Tamam gel.
Hadi. Gel.
Woo! Oha.
Niye geç zıplıyorsun?
O nasıl bir zıplamaydı öyle be?
Aa!
Peki gel şöyle bir yan yana poz verelim gidelim ondan sonra da.
Evet. Ya senin karakteri durunca hemen tırnaklarına bakıyor. Fark ettin mi?
<laughs> Ne yapacak abi?
Abi duruyor direkt tırnaklara bakıyor ama elinde eldiven var.
Kadın bu. Normal. Ya saçıyla oynayacak ya tırnağıyla. Çok fazla ya şu ipleri biraz düzgün yap ya Evrim.
Gözüküyor değil mi?
Olmuyor. Gözüküyor. <laughs>
Evet. İpler tam şey yapmıyor, kapatamıyor.
Ben Murat.
Sıkıntı var orada biraz.
O da Evrim.
Ha benim için sıkıntı yok. İyi, takmıyorum.
Evet, bir sıkıntı yok.
Nasıl olsa her taraf bayan.
Güzel. Gayet güzel. Bu oyuna dalış videosunda çok derinlere daldık. O yüzden biraz yukarı çıkıyoruz biz.
<laughs> Her şey çok derinlikli bu oyunda.
Herkese iyi günler, iyi haftalar, iyi yıllar, iyi aylar. <laughs>
Hepinize <laughs> iyi oyunlar.